Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Yalıntaş Mahallesi'ndeyiz. Eskiden tabii ki burası belediyede, artık mahalle oldu. Yeni şeyler geçince, böyle bazı sistemler değişince. Evet arkadaşlar, şimdi yıllardan beri kırptığımız, tanıştığımız bir kardeşimiz var. Onun çiftliğindeyiz. Haşim Karapaça kardeşimiz. E, tabii bizi tercih ettiği için öncelikle ona teşekkür ediyorum. Evet Haşim, kırkımcından memnun musun? Bir tanıt kendine, tanımayanlar tanısın seni.
Merhaba arkadaşlar, ben Haşim Karapaça. Ahmet abi Allah razı olsun, her sene olduğu gibi gene kırkımıza geldi. Çağırdık, Allah razı olsun, bizi şey yapmadı. Bu sene fazla kurbanlığımız yok ama olduğu kadar artık. Ahmet abiden çok memnunuz. Allah razı olsun, çok güzel kırkım var. Yani tercih edenler için yani tercih etmenizi şey yaparım.
Zaten bizi piyasada bilen biliyor yani, sıkıntı yok.
Aynen.
Biz her zaman içimiz rahat yani. O yönden hiçbir sıkıntı yok. Evet Hüseyin abi, senin de bir düşünceni alalım, yorumlarına şöyle kameraya bir bak şöyle. Allah aşkına dur orada.
<laughs> Ahmetciğim ne diyeyim? Her sene her sene geliyorsun.
İçinden geleni söyle, hiçbir şey deme.
Çok memnunuz. Memnun olmasak seni çağırmayız. Bütün arkadaşlara, bütün koyun kırkımcılara tavsiye ederim.
Herkese tavsiye ederiz.
Ahmetciğimden çok memnunuz.
Allah razı olsun, biz de senden memnunuz. Ee, geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere.
Son.
Evet arkadaşlar, şimdi öyle bir şey oldu. Koyunları kırptık, kurbanlıkları kırptık. Hepsi maşallah birbirinden güzel. Allah nazardan saklasın. Allah tüyü kadar bereket versin. E tabi şimdiki e, kalite gelince bizim de şeyler, makineler kesmez oldu. <laughs>
Şimdi akşama keser onlar bir yerde be.
Allah Allah için şimdiki tabii ki en sona bıraktık ee, şampiyonlarda tabii ki şampiyon ee, biliyorsunuz arkadaşlar, Haşim Karapaça e, fuarlarda her zaman e, madalya almış insan.
Aynen. Birincilik, ikincilik, üçüncülük hepsi var.
Evet. Evet arkadaşlar, maşallah her zaman fuarlarda boy gösterdi Haşim Karapaça kardeşimiz. Yine hani ben varım diyor maşallah. Mernos koçuyla işte bu şekilde arkadaşlar. Allah nazardan saklasın diyoruz maşallah. Hani gerçekten de çok güzel bir koç yani. Çok güzel bir damızlık. Allah özene bözene yaratmış. Hani hiçbir tek kusuru yok. Gerçekten ben böyle hani koçlar, damızlıklar gördükçe ne mutlu oluyorum. Böyle yani daha çok iştahım açılıyor, hevesim açılıyor, çenem açılıyor. <laughs> Evet işte Haşim kardeşimizle de böyle fuarlarda tanıştık tabii ki. Ee, yine inşallah bu pandemi dolayısıyla hani fuarlar yok bu ara. İnşallah yine bu hastalık e, gide, bitecek, bitecek her neyse.
Yine inşallah fuarlara çıkacağız.
Aynen inşallah.
E, bol bol tabii kardeşimle sohbetler edeceğiz fuarlarda. Yeni yeni arkadaşlar tanışacağız. Tabii böyle damızlıklarla e, kaliteli boy göstereceğiz. Evet. E, bu da işte bu yarışmalara girdi değil mi Haşim?
Girdi ama e, şeyci o, hmm, o zaman toklu olduğu için derece almadı da artık kısmetse.
Aha, bundan öncekiler işetti değil mi? Ha, tamam.
Aynen.
Bundan önce vardı tabii ki. Ee, tabii Haşim kardeşimiz hep kaliteden yana. Aslında işte kendisi e, Bursa'da çalışıyor, hafta sonları geliyor. Hani bunu hobi olarak bakıyor adeta. Yani aslında bunlardan bir kar etmiyor. Ben bunu açık bir şekilde söyleyeyim.
Yok yok.
Ha, hani sırf böyle bu hastalık böyle köye stres atmak için geliyor şehirden.
Aynen.
E, yine de öyle bir şey arkadaşlar. E, öteki de tabii ki yeni bir kan, yeni bir ırk. O da maşallah tabii. Allah nazardan saklasın. Gel bakalım. E, tabii bunu da işte arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah yani hani böyle illaki böyle kaliteli paralar verip de hani alamadığınızı Haşim Karapaça kardeşimiz hani bir şekilde te- tedarik etmiş kendisine. Gayet güzel, beğendim. Hani tek bir kusur yok. Hani Mernoz'un boynuzlusu bu da tabii ki katmerlisi. Gayet güzel. Tabii ki şimdiki kırpacağız biz bunları. Bir bunlar kalmıştı. Bunları da kırptık mı zaten üstünden yünü gittiği zaman tabii e, parazitlerine şeylerine vurduğu zaman bu daha da büyüyecek, kalkacak arkadaşlar.
Şu an altı aylık işte.
E, altı aylıkmış şu anda. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Tabii ki biraz kırpması zor olacak tabii, biz bunlar tercih etmiyoruz kırkımcılar olarak. <laughs> Ama ne yapalım şimdi yine Haşim kardeşimiz özenmiş almış, bir şekilde kırkacağız onu tabii. Biraz masraflı olacak, tuzlu olacak ama olacak bir şekilde arkadaşlar.
Bedeli neyse vereceğiz artık.
Ee, yok biz öyle fazla uçuk şey, şey etmiyoruz zaten.
Yapacak bir şey yok.
Evet, e, geri gelmişken de tabii söyleyeyim arkadaşlar, böyle kırışıkları şimdiki e, düz ara sürüldü kırışık koyun oluyor. E, bunları tabii ki biz haliyle on liraya kırkıyoruz. Yani biraz da bundan kırkımı zor oluyor. Ondan arkadaşlar e, o kadar da bir lira e, fark bir şey yok yani. Yüzü gözü tüyü kulağı tüyü içinde gördüğünüz gibi ta tırnağına kadar tüy. Hani aslında bizim hiç tercih ettiğimiz bir şey değil. <laughs> Ço ço çoğu yerde de zaten ben bunları işe almıyorum.
Zor zor geliyor o yüzden.
Açık açık söyleyeyim yani.
Ee, zor olmadan kolay olmuyor.
Yani işte ama ne yapacaksın? Haşim kardeşimizi e, hatır içi, bazen hatır içi de olsa e işte geliyoruz, kırkıyoruz.
Hatırım, hatırımız için kesiyor, Allah razı olsun.
Haşim kardeşimiz işte e, ta Bursa'dan geliyor, bu işi yapıyor köyde, yere kira, e, bakıcıya kira, bakıcı parası, şey parası, dediğim gibi işte pek bunlardan bir şey kazanmıyor ama yine de e, hobi olarak bir hastalık olmuş onda.
Hastalık işte aynen. Hastalık olunca öyle oluyor.
E, böyle gelip stres atıyor tabii ki. Sonuçta böyle arkadaşlar, hani biz her zaman için diyoruz yani böyle köyde yeriniz varsa bir kıyıda köşede üç beş koyun bakın hobi olarak, hani evde tavuk bakar gibi, kö- köpek bakar gibi ya böyle bir hayvanlar bakın. Hani yediği pek görükmez. Bir de böyle stres atarsınız, eğlenirsiniz. E, tabii ki emekliler için de söylüyorum. Hani yaşlıların böyle e, eğlentisi oluyor bu işler tabii ki. Evet maşallah hepsi birbirinden güzel. Tabii ki burada yine bir tane kırptık. O da baba koç. O da elamet bir şey. Onu da biraz, evet <laughs> gördüğünüz gibi işte bu da yine Mernoz'da kıvırcık melezi.
Gel bakalım.
Ee, baba Mernoz, ana kıvırcık olduğu zaman tabii ki e, böyle bir yerli ırk. Bu da güzel mesela.
Şöyle aç sen biraz böyle çekil.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar hani gayet güzel. Bazı hayvanların boynuzu bitişik geliyor. Hani çeneye dayanıyor, zahmet oluyor, kesmek zorunda kalıyor. Gayet boynuz yapısı olsun, şey yapısı olsun. Hepsi de gayet güzel. Evet arkadaşlar. Tabii ki hani hepsinin kendine has bir özelliği var. Kendine has bir güzelliği var. Evet arkadaşlar. Ee, birkaç dakika daha <laughs> çene yapayım ben size de şöyle bir on dakikalık video olsun en azından tabii. Ee, YouTube kurallarına uygun. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, e, genelde on dakikalık videolar çekiyoruz YouTube'da. Ama <laughs> tabii bizim favorimiz öteki koç tabii ki. Maşallah yani. Kendimi alamıyorum tabii ki. Yine tutacağım ben bunu. <laughs> Yakın olsaydı ben bunu eve de götürürdüm tabii. Birkaç tane damızlığını alırdım da.
Aynen.
Ee, uzak.
Ayıpsın Ahmet abi, ne demek?
Şimdi gel.
Haydi maşallah.
E şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, hani bir bebeği sırtına koy, bebek düşmez, o kadar güzel maşallah. Hani her yeri bir adeta. Evet, Allah özene bezene yaratmış. Hani başı da bir, sonu da bir. Hani masa gibi adeta. Hani üstüne bir bebeği koysan bebek öyle standart duruyor yani. Hani yere para at, düşmez yani, bir şeyler var ya. Şimdi ben onu tam telaffuz edemedim. <laughs> Bazen böyle <laughs> dalıyoruz, sonuna çıkamıyoruz tabii o şeyin içinden. Takılıyoruz kalıyoruz ama bu işte böyle arkadaşlar, bebeği koy üstüne maşallah. Hani <laughs> daha şeyi karpuz koy yine yuvarlanmaz arkadaşlar. <laughs>
Su koy düşürmez.
Evet, bayağı bir tabii ki ee, devamlı bunlar şimdi kapalı olduğu için. Şimdi arkadaşlar bir de yine şöyle bir aydınlatma yapayım. E şimdi çoğu yine yorumlar yapıyorlar, şey yapıyorlar. Hiç sıkıntı yok. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Ee, şu anda e, bugün Mart'ın kaçı bilemiyorum şimdi.
yirmi sekiz.
yirmi yedi yirmi sekiz her neyse arkadaşlar. Geçen sene ben Mart'ın dokuzunda başladım kırkma. Full kırkım yaptım kapalı çiftliklerde. E şimdi tabii bu sene biraz iklim koşulları biraz kış ağır geçti. Tabii biz hani yine de biraz gevşek tuttuk işi, işlerimiz vardı, yoğundu. Onlar hadi toparlayalım dedik. E, biraz yirmi gün file kırkımı geri başlattık. E şimdi arkadaşlar batıda Batıda işte gördüğünüz gibi e, sıkıntı yok. Biz bak kısa kollu çalışıyoruz. Ben terledim hatta. E, hayvanlar da böyle arkadaşlar. Evde bakılı kapalı alanda bakılanlarda hiçbir sıkıntı olmuyor. E, nasıl olur biliyor musunuz arkadaş? Şimdi e, kırkılır, koyun meraya gider. Meraya gidiyordu devamlı. E, bir yağmur bastırır, hava poyraza çevirir. Hani o şekilde koyun ıslandığı zaman o zaman üşüme yapar, sümük akması yapar. Ama şu anda hiçbir sıkıntı olmaz bu şekilde olanla. Ve de sözümün her zaman arkasındayım arkadaşlar. Bak kapalı alanda ee, ne kadar olursa olsun, ne zaman olursa olsun, isterse dışarıda olsun, kar olsun. Ben ben bunu bak yaptım arkadaşlar.
Yaz kış fark etmiyor.
Dışarıda kar varken Ocak ayında dahi kapalı beside kuzu kırptım arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok çünkü ben hepsini denedim. Her ay kırkım yapıyorum. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayayım, canınızı sıkmayayım. İşte bu şekilde arkadaşlar.
Ahmet Bey kilo ne kadar vardır onda tahmin?
Şimdi kilo yüz otuz kilo civarı diyorum ben.
Bence geçiktir.
Ha, fazladır da olabilir. Şimdi bilemeyiz, elimizin kantarı yok tabii ki. Hani şu kilo desek şu hayvanın da hakkını yemeyelim. Şimdi kantar olmadan yanılabiliyoruz, göz kararı şimdi. Ama hani bir kişinin yatıracağı bir koç değil yani, o kadar basit bir değil yani arkadaşlar. Evet. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta, YouTube'da videolarıma like, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.